Üç oda bir salon. Of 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 of, 1500 lira.
Üç oda bize yetmez zaten. Murat'a bir oda, Fatmagül'e bir oda. Bana bak şöyle müstakil bahçeli bir şey olsa keşke.
O zaman altlı üstlü iki daire de olabilir. Kaloriferli dairelere bakıyorum ama.
Ay vallahi sobayla uğraşmak çok zor.
İşte kaloriferli olunca da fiyatlar iki misline çıkıveriyor hemen.
Gene böyle bahçeli bir yer olsa şahane olur değil mi? Bir de deniz görse.
Oldu canım. Meryem abla yemek hazır. Sen götür istersen yemeğini.
Yemeyecekmiş.
Bana bak kararttı o yüzünü yine. Rahmi de gitti konuşmamış onunla.
Konuşmadı. Albümlere dalmış. Böyle.
Kimse hiç. Ben evliydim ve çok çarpıcı ve çok neşeliyimdir ve seni etkileyebilecek başka ne var?
Annenle ilgili kötü bir şey demek istemedim. Benim de annem öldü. Yani ölmüş insanla ilgili canını yakmak istemedim ben senin. Sana çok kızıyorum. Hatta kızmaktan öte biliyorsun.
Biliyorum.
Ama yine de annenle babanla vurmam sana. Bunları diyeyim dedim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz abi. Lütfen buraya oturunuz. Evet. Anlaşabildiniz mi Şahin abi? Yönetmenimizle zaten biz 6 senedir tanışıyoruz. Biz çok iyi bir arkadaşım. Ama çekimlerde bana karşı çok sertti. Yani arkadaşlığı, çekimlerde arkadaşlığı bir kenara bıraktı. Gerçek bir yönetmen gibi bayağı zorladı beni yani. Doğru söylüyor. Evet. Peki, nereden aklınıza?
Uyuyakalmışsın. İyi geceler.
İyi geceler.